Arkadaşlar selamünaleyküm. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Allah'ım sizlere hayırlar, güzellikler, bereketler versin. Çok çok önemli bir formül öğreneceğiz. Hazır mısınız? İnşallah bu dualarla meşgul olduktan sonra ya iyi ki bu kanala abone olmuşum. İyi ki Hüseyin abimin söylediği, Hüseyin kardeşimin söylediği dualarla Rabbime el açmışım diyeceğiniz çok güzel dualar var. Rızkımızın artmasını ister miyiz? Rızık nasıl artar hocam? Rızık beri değil mi? Allah bereket verir hocam. Sana bana zor olan Allah'a zor değil ki. Zor sana bana var. Rabbimize her şey kolay. İnnemâ emruhu izâ erâde şey'en en yekûle lehu kün. O bir şey istediği zaman diyor kün ol der. Feyekün, ondan sonra da oluverir. Rabbimiz bir bereket verir hocam. Anam 5000, 6000, 7000 maaş alırsın ama o kadar rahat edersin. Allah bereket vermez. 8000 sen alırsın. 8000 eşin alır. 8000 çocuk alır. Ne etti? Ben sözelciyim oğlum, siz hesaplayın. 8, 16, 24. Eve girdi. <laughs> Eve girdi 24 bin lira para. Ulan öteki adam bir maaş giriyor. Sonra diyorsun ki ulan bu nasıl tatile gidiyor? Sana ne ya? Allah rızık verdi ona, bak bereket verdi. Sen anca hasetlik ediyorsun. Nasıl bu kadar geziyorlar diyor. Bakıyorsun ona storylerden takip ediyorsun falan adama. Dışarıda kahvaltıya gitmiş mesela. Çay içmeye gitmiş, kahve içmeye gitmiş, pikniğe gitmiş. Mangalı küllüyor. Sen de orada evde oturuyorsun. Çay gelmedi, çorba gelmedi önüne falan. Dünkü yediğin yemeği ısıtmış yengem bir daha getirmiş. Diyorsun ki Allah Allah bizde niye yok? Oğlum dua etmiyorsun ki sen Allah'a. Allah da o kadar rızık verdi elhamdülillah demiyorsun. Bak rızkın artması için, geçim sıkıntısından kurtulmak için dualar var. Mübarek okuyun diye bak kaç saat anlatıyoruz, anlatıyoruz, anlatıyoruz. Ya bir tanesini açıp da ben de eşlik edeyim demiyorsun. Sonra diyorsun ki ya bunlar bu arabayı nasıl aldı? Sana ne ya? Cevap basit. Sana ne? Al, çalıştı aldı adam yani. Veya çalışmadı, başka hile hurda karıştırdıysa onu da Allah hesabını soracak. Boynuzsuz koyun, boynuzlu koyunun hakkını alacak. Allah'ın El-Muntakim esması tecelli edecek. Anladın? El-Muntakim esması tecelli edecek. Peki dönelim biz mevzumuza. Bizim mevzumuz bu değil. Bugün biz güzel bir dua öğreneceğiz. Rızkın artması için, geçim sıkıntısından kurtulmak için ne okuyabilirim? Bak şimdi dikkat buraya. Çok güzel bir dua öğreneceğiz arkadaşlar. Tabii duaya geçmeden önce Hüseyin kardeşiniz sizden ne ister? Çay istemem, çorba istemem, bir şey istemem. Gül istemem, dal istemem demiş ya. Ben videoyu hemen bir like atalım, beğenelim. Kanala abone değilsek abone olalım İnşallah. Bildirimleri açalım, zile tıklayın. Aç bildirimleri de hemen sohbetler yüklendiğinde tık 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 haber gelsin sana, bildirim gelsin. Hüseyin Hoca video paylaştı, İkra Mecra video paylaştı. Tak aç hemen izle. Kanal senin kanalın. Tamam mı?
Güzel bir dua öğreteceğim sevgili arkadaşlarım, değerli dostlarım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin okuduğu bir duadır. Hakim kaynaklı bir duadır bu değerli kardeşler. Öğreneceğimiz, okuyacağımız dua. Hazırsanız ben heyecanlıyım. Sizi de çok bekletmek istemiyorum. Hemen duaya geçmek istiyorum inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme kanni'ani bima razakteni ve barik li fih ve ahlif aleyye kulli gaibetin li bi hayr. Dua çok güzel bir dua. Allahümme kanni'ani bima razakteni ve barik li fih ve ahlif aleyye kulle gaibetin li bi hayr. Evet. Değerli kardeşlerim, sevgili dostlarım, duanın manası ne? Allahümme kanni'ni, Ya Rabbi beni kanaat sahibi yap. Bima razakteni, bana verdiğin rızık konusunda beni kanaatkar kıl ya Rabbi. Ve barik li fi, ve o rızkımı benim için bereketli kıl. Vahlif aleyye kulli gaibetin li bi hayr. Zayi olan her nimetin de ya Rabbi daha hayırlısını bana ihsan eyle. Amin. Bak bak, bu dua kimin duası biliyor musun? Başımızın tacı, gönlümüzün ilacı, serveri enbiya, canımız peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın duası. Ya peygamberimiz kafadan bir şey söyler mi haşa? Boş bir şey söyler mi haşa? Allah ona vahyetmeseydi söylemezdi ya. Allah Teala ona ilham etmese söylemezdi ya. Bu dualar öyle kıymetli dualar. Anladın mı? Ya Rabbi bana verdiğin rızık konusunda beni kanaat sahibi yap. Ve rızkımı bana bereketli kıl. Zayi olan her nimetin daha hayırlısını bana ihsan eyle ya Rabbi. Amin. Amin. Bak bunlar adetsiz dualar arkadaşlar. Hani bazı dualarda ben size rakam söylüyorum. Mesela Ya Latif esması diyorum. İşte bunu 129 defa söyleyin diyorum. İşte Ya Kerim esması diyorum. Ya Kuddus, Ya Vedud esması diyorum. Onların her birinin rakamları var. Bunlar sayısız. Özellikle arkadaşlar ben daha önce de size yakın zamanlarda paylaştık değil mi kanalda çocuk? Kaç gün oldu o duayı? Birkaç gün önce bir duamız daha çıktı bizim. Yine aynı konuda. O kadar çok beğendiniz, o kadar yorumlar geldi. Allah razı olsun kardeşlerimden. Dediler ki Hüseyin Hocam buna ilaveten okuyabileceğimiz başka dualar var mı? Var. Şimdi bugünkü dersimizde bu bana ayrılan sürede bir dua öğretiyorum size. Birkaç dua daha var. Onun için dedim bildirimleri açın, beklemede kalın. Çok bomba dualar öğreneceğiz ha. Öyle şey değil yani. Çok güzel dualar öğreneceğiz Allah'ın izniyle.
Bugünkü duamız bu, evet. Allahümme kanni'ni bima razakteni ve barik li fihi ve ahlif aleyye kulli gaibetin li bi hayr. Bir tane daha dua söyleyeyim. Bak bunu da Peygamberimiz okudu. Sahih-i Müslim'den naklediyorum. Allahümme firli varhamni vehdini ve afini verzukni. Sabahleyin bu az önce okuduğum duayla bu duayı okuyun, işe güce öyle başlayın. Evden çıkarken, ayakkabıyı giyerken, asansörden aşağı inerken, durakta dolmuş beklerken, servis beklerken, işe giderken, dükkanı açtın, malları diziyorsun, toz alıyorsun, müşteriler gelecek, hazırlığını yapıyorsun, çayını demliyorsun, kahvaltını yapıyorsun. O arada boş durma işte. Allahümme firli, varhamni, vehdini, veafini, verzukni. Bak söyle bu da ne demek? Allahümme fir, ya Rabbi beni bağışla. Varhamni, bana merhamet et. Vehdini, ya Rabbi bana hidayet ver. Ve afini, verzukni. Ya Rabbi rızanı kazandıracak işler yaptır. Afiyet ve hayırlı rızıklar ver ya Rabbi. Verzukni. Bana hayırlı rızıklar ver ya Rabbi. Amin. Peygamberimiz aleyhisselam böyle dualar etti arkadaşlar. Ben de sizinle bugün bu dersimizde bu duaları inşallah tekrar etmiş oldum. Sizlerle paylaşmış oldum. Sohbetimi faydalı bulduysanız inşallah Rahman videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beni ayağa kaldırmayın. <laughs> Kendinize iyi bakın. Yorumlar çok önemli ya hacılar. Yorumlarınızı çok beğeniyorum. Allah razı olsun. Çok önemsiyorum. Yorumlarınızı okuyorum. Yorumlara yazın. Bir amin yazın. Dua yazın. Bir hadis yazın. Duygu düşüncelerinizi yazın. Efendim? Gül atın. Gül atın. Bak bir şey atın yani. Çay may göndermiyoruz. TikTok değil ki burası, hediye atın desem hediye mediye de beklemiyorum ya. Yorumlarınızı yazın, beğenin, geçin inşallah. Ama dualar çok önemli. Şaka bir yana duaları bol bol tekrar edin. Her gün bir kere sarbaş abi, sohbeti dinle. Bak Rabbimi andım, peygamberimizi andım, duayı andım, hadisi andım. Sarbaşa dinle babacığım. Dualara eşlik et benimle beraber. Allah'ım Halil İbrahim bereketi versin. Hadi ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.